Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Mutlu günler diliyorum hepinize. Evde çok fazla çekim yapamadım. Hızlı hareket ettim. Kahvaltıyı yaptıktan sonra da hemen hazırlandım. Evden çıktım işte. Görülüyor o da. Şimdi kuaföre gideceğim. Bugün iki kuaförde de randevu günüm. Önce şuradaki güzellik merkezine gideceğim. Ee, işlemlerimi yaptıracağım. Oradaki işim uzun değil. Daha sonra da kuaförüme gidip saçlarımı boyatacağım. Ee, sürer bilmiyorum. İşlemi daha yap çünkü koyu olan yerlere. E, herhalde saatte çıkarım ama. Yani şu anda saat on iki çeyrek geçiyor. on iki buçukta buradaki kuaförde randevum, bir de diğer kuaförde üç üç buçuk gibi evde olurum diye düşünüyorum. Hemen yakın olması da çok iyi ya. Biri ön sokağımda, biri arka sokağımda. Önce arka sokağımdakine geldim tabii ki. Evet, girelim bakalım. İşimizi halledelim. Diğer tarafta işim bitti. Hemen geçtim buraya. Vallahi şimdi saçlarımı kuruttu da ıslaktı diye boyamaya başlayacak ama önce açacaktı galiba, bir şeyler yapacak işte. İnşallah sonuç çok güzel olacak.
Ambalajım hazır. Ambalajlandım, paketlendim. Şimdi oturup bekliyorum açılsın diye. Ee, ara ara kontrol ediyor işte. Ondan sonra yıkayacak. <laughs> Ne zaman hazır olursa artık yıkayacak, boyamaya geçecek. Böyle. Yeni yıl ağacı gibiyim şu anda. Ve dediğim gibi saat üçte işim bitti. Eve geldim.
Şeylerden kurtuldum. O koyu yerler daha biraz açıldı. Şimdi gene dedi akacak bu renk. Altında açıcı olduğu için. Ondan sonra artık e, daha açık renkleri olacak. Ay yoruldum mu ne? Evet, saçlarım artık nihayet tek renk oldu. Karamel böyle e, şu anda kamerada görüyorum da kızıl gibi. Kızıl gibi değil aslında. Şöyle karamel rengi oldu. Ve akacağını yine söyledi tabii ki. Yine açma işlemi yaptığı için şu anda saçlarımda yağ var. Bakım yağı. Saçlarım çok kuru olduğu için de gelip gidip yağla dedi saçlarını. E ben de zaten sürekli yağlıyordum. Saçlarımı toplamıştım da saldım tekrar. Şöyle koyu görünüyor. Ama birkaç yıkama sonra e, akacağını söyledi. Ondan sonra artık tek renk ve açık renk olarak nihayet yolumuza devam edeceğiz. Gene şöyle toplayayım iş modunda. Vallahi ne kadar zormuş siyahtan dönmek ya. Akla karayı seçtik resmen. Ama bakıyorum şöyle hakikaten kızılımsı gibi görünüyor şu anda ama hmm, öyle değil aslında. Benim e, kahverengi balkon camlarımdan zaten mutfağım karanlık, ondan da olabilir. Şöyle bakayım. Çok bir fark göremiyorum yani şeyde. Daha aydınlık yere geçtim. Şuralarımda da boyalar vardı. Ondan oraları ilaçlamıştı. <laughs> Alnım parlıyor. Neyse şimdi ne yapacağım? Mutfağım dağınık duruyor. Ee, bir de yemek yapacağım. Çamaşırlarımı gelince toplamıştım, katladım, onları yerlerine yerleştirdim. Bir kısımda ütüm var tabii ki ama bugün ütü kalır herhalde, yetiştiremem. İşlerimi en azından toparlayayım. Şu mutfak dağınık olunca böyle ruhum sıkılıyor. Hemen onları halledivereyim ben. Gözüm de bir taraftan kamerada kendimde. <laughs> Mutfağı topladım. Hızlıca hemen markete gittim. Bir iki bir şeyim eksikti. Onları aldım geldim. Ay bir koşuşturmayla. Şöyle hemen dolaba atayım. Bir tane içecek aldım. Şöyle e, renkliler. Ay çıkartamayacağım, o sonda kalmış. Şöyle bir muzlu puding alıverdim. Bir paket kahve. Şöyle bir sporcu içeceğiymiş mi neymiş? Ee, bir tane kuru maya aldım. Bir tane daha Türk kahvesi. İki paket almıştım kahveyi. Şunları A yüz birin makarnaları. Hı. Deterjanım biraz azdı renkliler için olan. Şöyle A B C'nin vardı orada. Çok fazla çeşit yoktu. Renkler için aldığım kaç kiloymuş? beş kilolukmuş. Şöyle birkaç paket makarna. Makarnayı öğlende de yiyorlar bizimkiler. Şöyle ikisi bir arada. Gürültü var. İkisi bir arada bir Nescafe. Pirincim az kalmıştı. Bir paket daha baldo pirinç ilavesi yapayım diye aldım. Şunu dikkatli çıkartayım. Hemen patlatıyorum. Un aldım iki kiloluk. Şöyle kalın bulgur. Geçen gün almayı unutmuştuk diye bir pakette kalın bulgur aldım. Bunu da koyacağım mı? Şöyle bir paket dondurulmuş mantı. Evet, bırak, bırakıyorum Şöyle bir kiloluk bir of çay, bir tane süt, bir paket de evde vardı. Sürmelik bir besel. Keklerde, kurabiyelerde, bir şeylerde gene kullanıyorum. Bir tane de böyle şeklini aldım. Bunlar dursun. Erişte aldım şöyle. Kakaolu bir puding daha. Şöyle bir tane sucuk. Bir tane kaşar. İşte şunu almak için gittim. Bu bitti çünkü. Bingo mutlu yuvam. Çok güzel kokuyor bu ya. Ee, az kalmıştı evde. Geçen günkü temizlikte de bitirdim. Şimdi bunları yerlerine yerleştireyim hemen. Şöyle. Hızlıca yerlerine yerleştirdim kaplarına. Şimdi şuradaki çer çöpünü atacağım. Şunları yerine koyup hemen tezgahımı bir sileceğim. Sonra da yemeklerimi ısıtacağım. Yemeklerimizi yiyelim. Yoruluyor insan ya. Vallahi yoruluyor. Evet, tek unum kaldı. Onu kabına koyacağım. Şu süt dursun, o yarım süt. Kahve döktüm her yere de. Şimdi şurayı güzel bir sileyim, yemeğimizi yiyelim. Yemek yedik, şimdi mutfağımızı toplayacağız. Ee, arkasından da şöyle daha toplamadan şey yapayım dedim. Çok zor olan, böyle çok emek isteyen, meşakkatli olan puding tatlısı yapayım dedim. Şimdi onu koydum sütünü. Ben de bir taraftan toplamaya devam edeyim. Ve mutfakta işim biter. Şurada da minnoş tatlılarım azıcık soğusun, dolaba koyacağım. Orada soğumaya devam ederler. Az daha dursun, sıcak bayağı. Oh, dinlenelim artık. Saatlerimiz sekiz buçuk oldu. Ben de artık oturuyordum. Kalkasım yok. Tatlımı da aldım yanıma, soğumuş bayağı bir. Videomu burada sonlandırıyorum. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.